Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olup şuradaki klana katılmayı unutmayınız. Tamamdır, şimdi ana konumuza gelelim. Şu an yanımızdaki arkadaş var ya, hani full level. Hani zenginlik göstermek için kostüm almış.
<laughs>
Çok kötü bir gülüş. Neyse işte. Bugünkü konumuz şu: bir level karakterle, bu arada hesaptaki herkes bir level karakter. Yani teknik olarak bu videoyu tamı tamına on bir kere çekebiliriz Koray. Konsepti bulduk, çok iyi.
Birinci seviye Laz. <laughs>
Çok. Neyse. Bugünkü olayımız şu. Şu yedi yüz kupa arkadaş da on kupayı siz tamamladınız zaten, anladığınız olayı. Bir seviye karakterlerle hayatta kalmaya çalışacağız. Knockout'ta ama. Hesaplaşmada çünkü bizi severler.
Çok güzel seviyeler. Allah'ım inşallah kupa kaybederim. Amin.
Zevkle kaybettireceğim sana.
Küfür eden mi? <laughs>
Et et. Ben de sansür koymak için uğraşayım o kadar.
Aha adamlar da... Aha iyi lan. Sen de gel. Şimdi bir klon paketi.
Aynen.
Dövün bakalım klonunu. <laughs> Şaka. Şaka budur şaka. Ölme ölme gel buraya. Sensiz yaşayamam.
<laughs> Sensiz yaşa. Aa, yedi bir tane.
Ne yapıyorsun?
Easy.
Biber Hanım. Biber Hanım ne yapıyorsunuz?
Lan. İki kişi aldım.
Biber Hanım.
Hadi. Ya. Ya.
Biber Hanım. Ya.
Hadi ya. Buradan da döndürmesin.
<laughs>
<laughs> Üçünü de ben aldım. Yes.
Oha. What the hell is going here?
Bir level benim gibi olur lan.
Oha.
Bel var, bel var, bel var.
Onlar git git lan git.
Sal beni.
Ayrılın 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 lafı.
Hayır, ayrılmıyor ki o. Ben ayrılmak istiyorum, o ayrılmıyor. Yapışkan erkek tipi herif. Ben öldüm.
Bel sen bir kolsuzsun tamam mı?
Orada sen de yüzünden çok kötü oldu ya.
Atın kolumu.
Beni çok kötü kısma attı. Görünmez ol, evet. Sız ona. Helal. Çok iyi yaptın.
Ya!
Ulan sendi, ulan sendi. Senin yüzünden beleş maç kaçtı sendi. Şimdi seni snipe'layabilir, dikkatli ol.
Tamam yeni öğrendim bu.
sekiz, yedi. Koş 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 koş. Öldürebilirsin, öldürebilirsin. Sık, kaçma.
Ya sıkamadım ya.
Kaçma, kaçma abi. Zaten her türlü kaybedeceksin.
Kaçmadım ki.
Ölsen de ölmesen de.
Kaçmadım ki.
Lan mermilerinden bildiğin kaçsın. Onun Türkçedeki tabiri topuklamak.
Ulan sen de bari bana vurdurtma.
Hiç sorma bak, aynı olayı tekrar yaşatıyor. Hadi. Aa, ışınlandı ya.
Birini aldım, birini alacağım. Ya ikisini de.
Bad tempered.
İkisini de var canı altı yüz ha. Al.
Bunlar nasıl altı yüzler lan, herif tek yedi.
Yemin ederim bu nasıl bir yedi yüz kupa ya? Sen de mi düşük kupasın be?
Abi bir levelim ondan ondan.
Sende sıkıntı yok. Diğerinde var.
<laughs> Eksi bir yedim bu arada.
Bir de bak trip atar gibi çöküyor he. Gıcık oluyorum ben bunlara.
<laughs> Bir level karakterle yedi yüz kupada ilk, ilk rounddaki herkesi öldürmek.
Adam üçledi lan.
Hayır, bir level karakter de Nita.
Aa tamam, Mortis var, yendik. Mor Adamlarda Mortis var, bizde.
Crow da değil.
Biz. Altın el mi o? Evet, altın el.
Mortis falan deme ha. Senin canın benden çok az fazla. Düşün, Leon'sun.
Oh iyi.
Oha, <laughs> bunu da ben yedim. Hayırdır bro, ne oluyor?
Bekle. Fake atacağım. Ya onlar kaç kaç.
Aa, hayırdır?
Hayırdır beyefendi? Bir sorun mu var?
Hayırdır be ya. Anacığım.
Öldü. Ne?
Ölemedi. Dikkat et bak, kapan koydu oraya.
Canı kaç lan? Yok gördüm gördüm. Tam şurada.
Işınlanmadı.
Vurdum biraz. Öndeyiz abi, geri çekil.
Aynen. Heh! Önü geçtiler.
Öldüm.
Lan kaç.
İkimizin de canı var ya. Ben tek atıyorum. Al. Ya ben ne ya abi, ben çok güçlü.
Suicide team. Hiç sorma. Bir de full level.
Öl.
Very nice. O dile kill rekorumu kırdım.
Ne yapıyorsunuz beyefendiler?
Ah!
<laughs>
Salağa bak. <laughs> Yanımda duruyor. Penny ateş eder ya.
Ya boy. Ben direkt görünmez olup beni öldüreceğim.
Aynen, çok iyi, çok iyi. Ben siperimden çıkmam abi. Aa, dur.
Öldürdüm bile.
Kron Allah aşkına kolsuz, sen nasıl yedi yüz kupasını?
Klon attım. Adamların yanına geldi.
Merak ettim, acaba rakipler senin kupanda, dostlar bizim benim kupamda mı? Çünkü öyle bir şey olduğunu düşünmeye başladım.
Benim klonum bile daha iyi. En azından adamları kandırıyor. Yani bir işi var.
Haklısın.
Senin yaptığın iş de değil lan. Bizi satıyor.
Hayır, vuruş biçimi mantıklı ama takıma karşı olan davranışları gereksiz derecede pasif.
Bizi satıyor be. Ha, tamam iyi bari. Kaybetmeyelim de şu anda eşitlik bozma. Oley ve geri çekil.
Geri çekilmiyor Koray.
Geri çekileceğim.
Geri çekilme, geri çekilme. Şimdi o, o sakatı girer.
Lan! Ölecek adam.
Onun önünde hiç durma aman, pen şeyleri çarpar. Helal.
Ne yapıyorsun beyefendi?
Helal.
<laughs> Üçledim yine. Üçledim.
Kupa kârı geçirdik ya.
Oh be.
Bu arada bu Jesse kaç kupaydı görebildin mi?
Artı
Ben bakayım bir. Savaş günlüğü.
altı yüz.
altı yüz ne?
Ne?
Karşıdaki bel altı yüz elli.
Adamlardaki Penny daha iyi oynadı hepsinden.
Aynen. Çok saçma. Kupa bir yerden sonra insanın kafayı manyatıyor o zaman. Aa dur. Mini kutu açılışı yapalım mı bu bölümde de?
Nasıl?
üç bölümde de kutu açılışı.
Bakayım.
İlkinden güzel bir şey. Hadi, hadi mega kutuyu sen aç be. Geçen bölüm hiç güzel şeyler getirmedin ama olsun.
Adamsın.
Hadi başla. Hadi benim kutusu bu. İlla ki bir güzellik yapar. <gasps>
Aksesuar yok değil mi hepsi? Oy çok iyi.
Bir level oğlum bütün hesapını.
Birini sen, iki, ilkini sen aç, ikiyi ben. Penny iyi. Oo, destansı gelebilir.
Hayır. <gasps> Ha tekrar bağırma, tekrar bağırma, video var zaten.
Ulan her hesapta Mortis çıkıyor. <laughs> Mortis, Mortis. Tamam, tamam. Re replay yapalım buraya, replay.
Çok iyi, çok iyi. Okey. Bu da bir seviye.
Mir bana best.
Hadi bununla da bir çift hesaplaşma girelim son olarak bu bölümde.
Vay yavrum vay be. Ulan yine Mortis çıkacak. Her hesapta Mortis çıkıyor. Bu ne lan?
Bu arada baştan söyleyeyim, benim tek olayım mobil base.
<laughs>
Öyle Poco gibi can vermek manasında değil. Sen öleceksin, benim yanımda spawn olacaksın, ben kaçacağım. Zaten kaçma haritası. O değil de keşke şöyle bir buff verseler. Hani yıldız gücü falan da olur. Hani neylerin üstünden atlama Mortis'i.
Oy çok iyi.
Kaç o belden? Çünkü ikimizi de çok kötü eder.
Haydi ortaya aldı adam ya.
Bu bel biraz fazla sanki güçlü olmuş. Sekme sınırı olmadığı için.
Haydi ana oy.
Ben kaçıyorum. İşimi yapacağım.
Ben de. Abi hayır, hiçbir şey yapmayalım abi.
Enerji içeceğini sen al.
Burada pusan adamların ölmesini bekleyelim. Hem ortaya da yakın yani.
Lord Hugo. Ama Victor Hugo.
Lord Hero. Bizi sıkma.
<laughs> Aa dur.
Ya niye gözüktün?
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
Aa, abi ya. Oha o kadar menzil mi var? Nasıl o kadar çok sekti?
Koray bence enerji içeceğini al. El Primo.
Öldüm.
Şaka mı bu? Görünmez ol. Fake at. <laughs> Hayır, orada niye daire çiziyorsun?
Kimse burada oynamadığımı bilmiyor da inşallah senin doğma şeyini kimse bilmez.
dört, üç, iki, bir.
Öl lan.
Spamlandım.
Al onu çabuk al. Helal.
Ne? Helal. Aynı taktik.
Gönül dağı.
Uy. <laughs>
Kötü yedim.
Nasıl dördüncü olduk lan? O kadar can çekiştik ya. Hadi bununla bir kere bir ikincilik deneyelim bari.
Ne yapıyorsun orada?
Escobar mı? Tübe tübe.
Aşağı git lan. Ya da ortaya git.
Biz uyuşturucuya bakmayız. Biz en fazla nargile.
<laughs> Ne ala?
Dur dur. Jesse'yi bloke edecektik ya o kutularla.
Alacolik.
Ayıp ayıp. Azıcık zeka kullan.
Yo mis gibi aldık gidiyoruz ya. Şuradaki yükü de alayım bro. Sana ver, verir miyim ben onu?
Brock kutuları verdi.
Ona oy kaç. Allah şunu kaç.
Dur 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 süperdim. <laughs> Süper olamadım. <laughs>
Seni anan yani.
Yes abiciğim. Dur Crow'a atlamayacağım. Sinir bozucu bir karakter zaten.
Aman yani o kaça kaça seni bir de yavaşlatır. Bak bak.
Lan. Hayır. Hayır.
Aa!
Süper ol bana. Tamam olma artık. Loot.
Ne kadar iyi bir kardeşim. A, yorumlara bekliyorum.
Aynen ya.
<laughs>
Klana beklesen yorumlar.
Allah!
Ana!
Yine dördüncü yine bana koydu. Sana bir şey olmuyor.
Sen kimsin de bana trip atıyorsun? Mortis ba diye bağır lan. Bağır.
Mortis!
Aferin. Bir abone ol be kanka. O kadar izledin, ayıp oluyor. Bir de şuraya katıl be. Bak kupa fark etmeyecek. Bak daha sonra büyük YouTuber olunca da abi girmek istiyorum demezsin.